Bir toplumun refah düzeyi iki kesimle ölçülür. Bir, çocukları ve gençleri onlara ne kadar iyi eğitim verdiği. İki, emeklileri onlara ne kadar güzel bir hayat şartı sağladığı, insanın ona yakışır şekilde. Bir gün yüreğim yandı Kayseri'de, Talas Pazarı'nda gittim. Sara Hanım var yanımda. Hala içim yanar. Bir, belli ki orta sınıftan evet. diyebileceğimiz evet. zarif bir hanımefendi. Hani öyle kenar mahalle diyebileceğimiz hani dar gelirli bir aile. Onlar da hepsi de aynı acıyı çekiyor da şöyle tuttu. Ben dedi iyi bir şeyde memur olarak şu kadar sene çalıştım ve devlete hizmet ettim. Şu fileyi dolduramadım başbakanım dedi ve ağlamaya başladı. Şimdi düşünün ki hep itibar görmüş, dede olmuş, babaanne, anneanne olmuş, evet. Emekli. Evet. Çocuk geliyor, torununa harçlık veremiyorsa, bırak torununa harçlığı, bir şeker şuradan alıp da götüremiyorsa, o insanın bütün o emekleri boşa gitmiş ve <coughs> şeyi çiğnenmiş olur. Ve bugün niye buraya geldik? Bir, emeklilere borçluyuz. Şimdi en büyük sıkıntı Türkiye'de gelir adaletindeki bozukluk. Bugün Sayın Karamollaoğlu da ben de atıfta bulundum. Türkiye'de yüzde bir, en üst yüzde bir toplam gelirin yüzde kırkını alıyor, birini alıyor. En üst yüzde bir. Ve bu en üst yüzde birde muhtemelen hiçbir emekli yok.
Siz Batılıların insafına kalın. Ben parayı nereden bulacağım? Hangi şartlarda bulacağım? Acaba birazcık faizleri bir puan indirir miyim diye çabalarsanız bir puan indirirsiniz. Hatta iki bile indirirler ama size Türkiye'de ayağa kalkacak bir ekonomi politikası izlemenize imkan vermezler. Emeklilerin Türkiye'de en rahat yaşayan toplum kesimi olması icap eder. En rahat yaşayan. Yeni karnını doyurabilmek, ihtiyacını giderebilmek için yeni iş arayan emekliye ihtiyacı yok bu ülkenin. Emekli emekli, ben emeğimi verdim, bu yaşa geldim. Bundan sonra da alacağım maaş aslında benim birikimimi bana maaş diye veriyorlar mantığıyla emekli rahat edecek.
Genel Başkanım, bu sekiz bin yetmiş yedi liranın çalışana emekliliğinde en ufak bir katkısı yok. Çalışırken verilen bir para oldu. Ben bir de şunu arz edeyim efendim. Şimdi bu dört bin dört yüz kırk yedi ile efendim Türkiye İstatistik Kurumu'na bağlandık. Yani devleti yönetenler emekliyi bir kuruma bağlamış. Yani sırtından attı, yükü attı. Türkiye İstatistik Kurumu hiçbir gün doğru bir tespit yapıp da ortaya çıkmadı. Şimdi biz ilk çıktığı günden itibaren hatta ve hatta Türkiye depremlerle kan ağlarken öyle bir akıl almaz bir boşluğa itildik. İşçi ve Bağkur emeklileri. Burada da yüzdeli zamlara ilk tespit yapılırken bile karşı çıkan bir takımız biz. Yüzdeli zamların sıkıntısı şu. Şimdi yedi bin beş yüz lira alan, onlar asıl maaşı yedi bin beş yüz de değil, kök maaşları var. Diyelim ki asıl maaşları da yedi bin beş yüz olsun. Yüzde yirmi zam aldığını kabul edin. Efendim yedi bin beş yüz lirada efendim
dokuz bin olacak.
Evet, yani dokuz bin olacak. Şimdi sistem kendiliğinden fakiri daha fakir, Zengini daha zengin yapıyor.
Emeklileri namerde muhtaç etmeden onurlu bir hayata kavuşturmaktır. Gereği nedir? yedi bin beş yüz lira gibi komik bir rakamla açlık sınırının yarısına neredeyse yakın bir rakama emekliyi muhtaç edip emekliyi ev sahibiyle, emekliyi bu eşiyle, emekliyi torunlarıyla, emekliyi pazarcıyla, bakkalla karşı karşıya bırakmamak. Bunu yapmadan, emeklinin halini düşünmeden inşallah diyerek sadece kısa bir cevapla kurtarmaya çalışmak zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın vahim, belki de Türk siyasetine geçmesi gereken, devleti hep yönettik, geçmesi gereken esas vahim ifadesi, bunu kim yaptı bilmiyorum tarzındaki cevabıdır. Ya gerçekten bilmiyordur, büyük bir vehamet, emeklinin on altı milyon emeklinin haliyle hallenmemiş demektir. Ya da biliyordur ama saklıyordur, bu da bir devlet adamına yakışmaz. Önce gereğini yapsın, sonra inşallah desin. Bizim inancımız böyledir.
Emekli bu hale getiren yirmi üç yıldır uygulanan tüfe sistemidir. Emekliye yirmi üç yıldır milli gelirden pay verilmemiştir. Sade tabana destek yapmak adaletsizlik getiriyor. Ödenen prim ile verilen hizmete bakılmıyor. Bu dönemin adaletsiz zammı da emekliyi hüsrana uğratmıştır. Son zamlarda emekliyi tamamen mağdur etmiştir. Bugünkü yasalardaki uygulamada üç bin altı yüz gün prim ödeyen ile yedi bin iki yüz gün prim ödeyen aynı maaş almakta. yedi bin beş yüz lira. üç bin altı yüz dediğimiz daha önce yasaylarla emekli olan tarım sigortaları üç bin altı yüz gün ve on beş yılda emekli olurlardı. Bunlarla yirmi sene sanayide, inşaatta çalışmış emeklilerimiz şu anda aynı maaş almaktalar. Ve bugün kök maaş pullarımız üç bin yedi yüz elli, yetimlerimiz de bin sekiz yüz yetmiş lira maaş almaktadır. Emekliler bugün ortalama dokuz bin T L civarında emekli aylığı ile toplumun en mağdur kesimi olduk. Emeklilerin de çalışırken bir yaşam standardı vardı. Bugün günümüzü kurtarmaya çalışıyoruz. Hala yılbaşını bekleyin deniliyor. Emeklilerin bu zamlar altında bekleyecek sabrı ve enflasyondan ezilecek bir yerimiz kalmadı. İnşallahla maşallahla da zamanımız kalmadı. Bu nasıl bir ezdirmemek? iki bin üç yılı asgari ücret iki yüz yirmi altı lira. Temel e, emekli taban aylığı üç yüz otuz iki lira. Bugün asgari ücret on bir bin dört yüz iki, emekli taban aylığı beş bin altı yüz seksen üç lira. Artış asgari ücrette elli bir kat, temel aylıkta on yedi kat. Bu gidişle emeklinin alın teri olan taban aylığı altmış beş aylığına emsal olacak. Taleplerimiz parlamentodan, sizlerden, tümden, iktidardan tabii ki daha önce. Bu görülen mağduriyetin giderilmesi için taban aylığın asgari ücrete yükseltilmesi, memurun çalışanla verilen sekiz bin yetmiş yedi liranın emeklilere de seyyanen verilmesi, gündemde olan Ekim ayı artışının da yüzde altmışın altında olmaması. Çünkü kaybımız daha fazla. Asgari ücret olarak da bir yüzüncü yılımız Cumhuriyet ikramiyesi verilmesini bekliyoruz. Tüm emekliyi kapsayacak hizmet ve prime dayalı, yaş falan değil, hizmet ve prime dayalı bir intibak yasasının acilen hayata geçirilerek yasalardaki farklı uygulamalardan meydana gelen adaletsizlikleri kaldırmak, emekli maaşlarını eriten tüfe uygulanmasının da çıkarılmaktır. Maalesef demin de üstte gösterdiğim gibi emekliyi bu duruma getiren tüfedir. Şu anda Temmuz, Ağustos ve Eylül tüfemizde emekli maaşlarımız yüzde yirmi beş erimiştir. Sosyal güvenlikte mevcut olan, daha önce uygulanan gösterge ve katsayı sisteminin emekliye tekrar uygulanmasını ve emekliye sendikalaşma hakkı verilmesini istiyoruz. Düzenlemelerle iyileştirilmesinin acilen yapılması. Çünkü emekli çok zor durumda bugün için. Talep ediyoruz. Sistem mevcut emekliyi her ay aşağıya çekmektedir. Çünkü bize verilen artışlar biz harcadıktan sonra altı ay sonra bize diyor ki senin şu kadar zarar, maaşında zarar var, bunu yeti altı ay tekrar eriyor. Evet, bu durumlarımızı saygıyla arz ediyoruz. Emeklerin durumu bu şekilde.
Sanki emeklileri hiçe sayıyor gibi bir tavrı var. Yani yarın seçim olsa emeklilerden de o isteyecek. on altı milyon insan az değil ki. Bir de aile çevresiyle beraber bunu aldığınız zaman bu daha da büyük bir rakama çıkıyor. Ama şu anda gündeminde bu yok. Seçime yakın belki hadi bakalım size bir ikişer bin lira daha verdim diyecek. Herkes de hay Allah razı olsun yahu. Zaten yaparsa gene bunlar yapar diyecek. E o zaman da iş bitti.
Emeklileri.
Evet.
Onun için zihniyetin değişmesi ama iktidar partisinin zihniyetinin değişmesi lazım. İktidarda olanların, iktidarda olan insanlar, vatandaşın hangi kesimi olursa olsun, ister emekli, ister işsiz olan, isterse çiftçi veya diğerleri, herkesin derdiyle dertlenme mecburiyeti var. Ama bu arkadaşlar sadece dar bir kadroyu, takriben yüzde yirmi deniyor şimdi, eskiden yüzde otuz kırktı, yüzde yirmilik bir kesimi önemsiyor, gerisinin ne hali varsa görsün, benim umurumda değil diyor. O zaman da Türkiye'nin problemlerinin çözülmesi mümkün değil.
Şimdi ötekileştirme doğru bir tabir ama daha farklı bir şey var. Yoksa çantada keklik görme. Emeklilere iktidarın şu anki bakışı ekonomi için bir yük ama oy vakti geldiğinde de biraz hamasetle, biraz sloganla, biraz algıyla oylarını rahat alabileceğimiz, kandırabilecek bir topluluk. Nasıl kandırıyor? İşte bazen Nas deyip bir ayet okuyor. Bütün emeklilerimiz, vatandaşlarımız gibi daha dini bakımdan hassasiyet, faizle savaşacağım diyor ama emeklileri ve bütün toplum faizin altında eziyor. Başka bir zaman milli birlik, beraberlik diyor. Hepimizin esası.
Zor durumdayız diyor. Dış mihrak diyor. Sonra kendi gidip dış mihrakla elini sıkıyor. Elini sıkıyor bizim dış mihrakların. Ama emeklerimizin kendi kanalları üzerinden propagandaya açık olduğu T R T başta olmak üzere düşünüp ben nasıl olsa onların kafasını çelerim, oyunu alırım, bir şey vermeme gerek yok e, kanaatini yayıyor. Buna emeklerin vereceği cevap ilk seçimlerde bunun gereğini yapmak. yedi bin beş yüz lira aylığı kendi ortaokuluna giden veya çocuğa bile harçlık olarak belki daha fazlasını veren iktidar mensupları sadece bir oturdukları sofrada ufak bir bahşiş gibi son dönemde kolay zengin olmuş kesim, kur korumalı mevduatla faiz üzere faiz alıp zengin olmuş kesimin bahşiş olarak verdiği, bunu şey söylemiyorum, gelen bilgiler bahşiş olarak verdiği rakamı emeklilere bir aylık maaş olarak. Çünkü yanmıyor yüreği emeklilerle birlikte. Dolayısıyla ötekileştirmenin ötesinde yok sayma var. Burada bizim vazifemiz, biraz önce siyasetçilerle ilgili bir devlet görevlendirdi. Devletin de siyasetçinin de birinci görevi kendisinden çok vatandaşı düşünmektir. Burada da vatandaşları düşünürken de en çok bu düşünmeyi hak edenler emeklilerdir. Çünkü emekleriyle, hayatlarıyla bu vatana bir şeyler katmışlar. Bizim taahhüdümüz şudur. Saadet Gelecek Grubu olarak inşallah sizin bütün meselelerinizi gündeme getireceğiz.
İnşallah efendim.
Onun için ilk ziyaretimizi emeklilerimize yaptık ve biz sizin emrinizdeyiz.
İnşallah. Biz de sizin yanınızda olacağız inşallah.